Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Gördünüz mü arkadaşlar ne dedim? Buraya yeni yuvalıklar yapacağım pazar günü diye bugün için. beş saat uğraştım bunlarla arkadaşlar, beş saat. Ama dokuz takımlık yer yaptım. Hepsi bakın yer tutuyor şimdi limonlar. Yukarıda da tutan var. Beyazlar yukarı tutmuş. Vallahi arkadaşlar inanın bugün kuşlara bile açmayacaktım ama hadi dedim açayım uçurayım, şimdi bunları uçuruyorum ya. Lan beyaz erkek gelsene buraya. Bize kuş da tutmak zor artık. Bak bak çakar olmazlara bak. Evet arkadaşlar, güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Yalnız çok uğraştırdı be arkadaşlar şey. Allah'tan inanın takım taklavat var ya. Bunlar da vidalı arkadaşlar, öyle şey yok. Şimdi dokuz takımlık kuş var. Aslında dört takım burada limoni var. Şu anda sekiz tane. O beyaz yavru büyüdü mü onlar geçecek yan tarafa. Kör dişi zaten sabit burada. Bir de uçan dişiyle erkek var yukarıdaki. Ama bugün hayatım kaydı yani inanın. Harbiden çok yoruldum arkadaşlar. Ben bu kadar yorulacağımı bilmiyordum. Ya komple söktüm orayı. Onlar da vidalıydı eskiler de zaten. Şurayı bir süpüreyim de. Eski yuvalıklar da orada attım oraya arkadaşlar. Onlara kaldıracağız bir şekilde. Ee, eski yuvalıklar da cıvatalıydı. Vidalıydı yani. Ya bu plastikler, plastikler hepsi yıkanacak. Nereden dişi, dişi erkek. Bunlar hepsi yıkanacak da bu kadar içinden de gübreler çıktı işte. Bahçeye. Vallahi Limoni Baba eş almış bizim Limoni Baba. Yeni gelen dişiyle. Burada Limoni Baba burada. Limoni Baba burada arkadaşlar şu. Haydi. Limoni Baba'yı uçuralım. Dişisi, dişisi çok güzel onun arkadaşlar. Kendi de güzel de dişi de çok güzel. İnşallah hayırlısı olsun bize. Ama bir hafta on güne bunlar hepsi yumurtlar arkadaşlar. Yani en fazla on gün, on beş gün. Ya ne oldu alçaldınız ya? Tabi bugün bunlar güneşteydi akşama kadar tabi.
Allah Allah. Yükselmiyor kuşlar ya. Limoni limoni. Ha, şimdi yükseldiler arkadaşlar. Limoni erkek yalnız ne çabuk kandırdın be kardeşim. Dün değil evveli gün geldi kuşlar. Dişiyi kandırmış vallahi hiç. Onlar da eş. Bu da öbür açık limoniyi kandırmış. Bunlar zaten o şeyler. Ee, T G F markalı kuşlar. Onlar da orayı tutmuş. Bizim kuşlar böyle. Baba limoniyi buraya attık. Nerede lan o baba limoni? Ya arkadaşlar kuşlar da birbirini aldatıyor ya. Baba limoni burada. Eşini aldatan bir sürü kuş var ya. Hayret bir şey. Sahiplenmek isteyen olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Tabii kampanyamız bitti. Kampanyasız fiyattan devam. Bakın yükseldiler. Ya bugün e, öğlende ben burada bu çiftane şey kümesin kurtluklarını yaparken bir iki kere kalktı o dişiler mişiler, buradaki dişiler. Allah'tan bir yere gitmez de bir de öğlen sıcağı. Bakın bu erkek de bu yukarıdaki limoni dişiyle eşlenmiş. O dişiyi çağırıyor. O dişi onun dişisi. İçerideki o İ G F markalı. Bu da güzel bir damar. Ya limonilerimiz güzel arkadaşlar. Yani üst düzey bunlar. Zaten zorla getirdik. Bulamıyorsun bile arkadaş. Arkadaşlar yani iyisini bulamıyorsunuz. Biz şimdi iyinin peşinde olduğumuz için yani epey zaman bekledik yani. Hey! Yürü lan beyaz erkek. Biz epey zaman bekledik bu sahiplenebilmek için bunları. Allah razı olsun gönderenlerden. Ama kuşlar fena arkadaşlar, fena. Bunun bir dişisi vardı şimdi bu uçan erkeğin arka tepeliydi o. Onu şey yedi. Gelincik yedi gece. Şu çifthanede yemiş. Nasıl girmiş oraya?
Derler ya, burnu girdi mi vücudu girer. Şeyler için yani. Yalnız bu telefon inşallah yakında kurtulacağım bu telefondan arkadaşlar. Yani artık kararıyor ya. Biraz ısındı mı kararıyor. Ya acayip bir şey bu iPhone yedide arkadaşlar. Canlı yayın yapamıyordum yazın ben ya. Yapıyordum. Klima açıyordum arkadaşlar. Klimanın karşısında yapıyordum. Çünkü şunları indireyim buraya ben ya. Bakın ben mavi şey diyecektim, buraya iniyor. Bir şey yerde olsa inecekti. Aman soğuk suyumuz. Aman ha. Bakın şimdi arkadaşlar seyredin. Müdahale etmedim vallahi. Hay maşallah. Her şeyi var ya, her şeyi yerli yerinde arkadaşlar maşallah kuşların. Limoni erkek görsün dişiyi hemen atacak kendini. Güzel. Şu oyunlu olan bu galiba. Şu. Allah Allah. Ha, buymuş bak. Oymuş. Burası gün geçtikçe azalıyor işte arkadaşlar. Kuşlar azalıyor burada.
İnemiyor abi, inemiyor. Aferin sana. İşte böyle seviyorum böyle kuşu. Gittiği yerde durmayacak arkadaşlar. Gittiği yerde durmayacak. Gittiği yerde en fazla üç dakika. Fazlası zarar. Mesela limon erkeğe bak, inmeye çalışacak şimdi. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Böyle kümes yaptık işte, kümesi böyle yaptık. Herkesin yeri ayrı olsun. Ya öbürsü biraz dağınıktı. Bir önceki videolarda görürsünüz. Yani onu derme çatma yapmıştım da bunu biraz özendim. Aslında daha da özenebilirdim de yoruldum arkadaşlar. Ya şimdi burayı niye yaptım? Limonlere otel gibi oldu arkadaşlar. Şimdi beyazları çektim mi? Dört takım var ya burada. Ne olacak şimdi? Yavru yem, yumurtladı diyelim. Yavru yeme düşe, düşme, düşene yakın, düşmesine yakın. Dişi tekrar yumurtlayacak arkadaşlar. Yan yuvayı tutacaklar bu sefer. O yüzden şimdi sezonda bunlardan yavru al, alalım inşallah. Bir görelim. Yalnız gerçekten yoruldum bugün. Çok uğraştım arkadaşlar. Çok. Yani beş saat hiç durmadan arkadaşlar. beş saat. Yani söktüm, tekrar şey yaptım. Malzemeyi kesiyorsun, malzemeyi vidalıyorsun. Yani gerçekten biraz bugün birazdan fazla yorulduk yani bugün. Biraz fazla gelir, çok yorulduk arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi baba, hadi baba. Sivrisinekler başladı arkadaşlar.
Hiç ellemeyeceğim ona, bakalım bugün inecek mi kendi. Çok sığırcık var arkadaşlar. Bilmiyorum bunlar Şahinler gitti ama artık arkadaşlar. Bizim burada Şahin sezonu bitti inşallah. Bu sene iki mi üç taneyle kapattık. Çok sinek olmaya başladı. Tabi havalar ısındı ya ondan. Hadi baba, limoni baba. Hadi artık at kendini. Öğlen dişiyi gördün yerden havadan kaf kafalama atladın yere. İşte konmuyor. Bu kuşun, gelen kuşun da güzelliği işte erkeğin. Hiçbir yere konmuyor arkadaşlar erkek. Bak içeri giriyorlar şimdi, bak bak. Girmek istemezsiniz. Yavaş kızım, yavaş. Aman ha. İndiremedik bu limoni babayı ya. Sopayla uğraşmayacağım arkadaşlar, onu indireceğim. Bak bu erkek kovalıyor durmadan. İnemedi. T G F markalı erkek. Dişiyi devamlı kovalıyor yumurtayı arkadaşlar. Demek ki geldiği yerden beri o eşleniyor onlar. Demek ki bu beyaz kovalıyor. Yakında bayağı yumurta olur yine bu tarafta da ya. Bu tarafta var büyük kümeste de. Bunu indiremeyeceğiz arkadaşlar. İndiremeyeceğiz, o inemeyecek. Sonra kalacak geçe. Ben çünkü öbür kümesi açacağım daha. Bugün dün de açmadım öbür kümesi.
Çünkü öbür kümesi dün de açmadık. Bugün de açmazsak yani olmaz. Günah. Öbür kuşlara günah arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir birer beğeni, birer yorum. Abone değilsek abone olalım lütfen. Kanalımıza destek olalım. Destek amaçlı arkadaşlar. Bakın para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Her gün video çekmeye çalışıyoruz. Emeğe saygı lütfen. Bak benim erkek yine kovalıyor bakın bakın. O da yeni geldi, dişiyi kovalıyor arkadaş ya. O dişi daha evveli gün geldi, o da bizim erkek yumurtaya kovalıyor. Çözemedim, çözemiyorum arkadaşlar. Bak o kovalıyor. Ya yakında bir sürü limoni yavrumuz olur inşallah. Beyaz da kovalıyor dişi. Bak bak bak. İn aşağıya. Bu tarafa. Dişi yumurtladı mı acaba bir tane daha? Bakalım arkadaşlar. Vallahi buraya yumurtlamış galiba. Yok. Yumurtlamaz artık oraya. O yumurtadan kaldır, kalktı ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapayım? Zaten çok yoruldum.
Bak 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 bak. Bu bizim eski limoni baba arkadaşlar. Bir önceki şeyde gelenlerden onun dişisini işte gece şey yemiş. Ne onun adı? Vallahi gelincik nasıl girmiş yemiş bilmiyorum. Arka tepe çok güzel aynı renkte bir tane dişisi vardı onun. Açık renk. Bu arada arkadaşlar ee, dediğim gibi geçen videolarda da bahsettim. Aman ha dikkat edin. Mevsim geçişleri kuşlarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Bilhassa çatıda besleyenler böyle kumru mumru geldi mi serçe kovalasınlar arkadaşlar. Hastalıklar onlardan geliyor yüzde seksen. Haberiniz olsun. Dişisi var ya yerde. Bakın konuyorum bir yere. Dişi yerde. Onun dişisi de orada. O mu bu mu? Tam bu aylar işte hastalık ayı arkadaşlar. Bu aylar sıkıntılı, sıkıntılı aylar. Yani sıcaktan birden soğuktan sıcağa geçiyorsun. Eskisi gibi zaten şeyler de yok. Yani mevsim ilkbahar, sonbahar, ilkbahar, kış, sonbahar, yaz. İlkokulda söylerlerdi bize ama şimdi öyle bir şey yok. Direkt yaz, direkt kış arkadaşlar. Takip edin, direkt yaz, direkt kış. O yüzden kuşlar çok etkilenir. Haberiniz olsun, haberiniz olsun demedi demeyin. İşte bu erkek. Allah Allah. Bu erkek ne oldu bu erkeğe böyle ya? Vallahi güzel kuşlar da ötüyor arkadaşlar. Kuş sesleri. Şimdi bunları biz alalım içeri arkadaşlar. Bunlara bir yem verelim, su verelim. Helal yem, helal su. Bunları kapatalım. Yalnız kümesim güzel oldu arkadaşlar. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bakın hepsi artık bu bu tarafta, bu bu tarafta, bu en başta. Böyle böyle yuva hepsinin içine şeyi de koydum. Plastik tasları şimdi dışarıdan ben şey toplayacağım. Şu bizim çam ağacından çam pürü arkadaşlar. O çam pürü de çok iyi. Yuva yapıyorlar ondan.
Şey yapmıyor arkadaşlar, bakın. Bit pire yapmıyor. Haberiniz olsun, çam pürü. Kurt, kurt yapmıyor. Neden? Çamda şey var ya arkadaşlar, ne diyorlar ona, reçine, o yüzden. Ama saman koyarsanız, süpürge müpürge koyarsanız yapar arkadaşlar. Bakın bu tiyoları unutmayın. Çam pürü bedava. Bak hepiniz toplandınız değil mi? Toplantı var çünkü. Sabitleyici koydum mu bizim kuşlar anlıyorlar, tamam diyorlar. Baba diyorlar mamayı koyacak. Baba mamayı verecek. İyi de iyi de hiç kimse şey yapmasın, acele etmeyin bu kadar ya. Lan nasıl giriyorsunuz lan? Beyaz. Şimdi burası daha güzel oldu arkadaşlar. Bakın böyle. Daha iyi oldu. Hem kuş azaldı hem de disiplinli oldu. Hadi beyaz hadi. Hem böyle güzel oldu. Hem kümeste kuş az burada. Ya zaten sırf yakında limoni olacak burası arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.